Evet, sanayi günlüklerine başlıyoruz bugün itibariyle. Şimdi lastikçiye geldik. Önce lastiklerini değiştirmek istiyoruz. Bizim yıllardır araçlarımızın zaten lastiğini aldığımız yer burası. Lastikleri değişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü biraz eskiler. Jantlar bakıma girecek.
Ben hediyelerinin içine gireyim.
Bakın bana. Bana bakın.
Evet, bugün lastik almaya geldik. Lastiklerimizin ömrü tamamlanmış zaten. Kış lastiği vardı üstünde. Biz önce <laughs> yürüyen aksandan başlayalım dedik. Lastiğin iki çeşidi var şu an. Bir sadece sırf asfalt için, hem asfalt hem toprak yol için olan tarafı var. Biz de çokça toprak yola girdiğimiz için ve dayanıklı olması açısından bu lastiği tercih ettik. Birazdan değiştireceğiz. Jantlarımızı da boyayacağız. Jantlarımızda da bayağı bir pas durumu var. Bakalım.
Bak şuraları düz ama buraları
Burası ama bu sırf asfalt için.
Bunlar ömürlük hocam. Hani nasıl diyeyim size, araba lastiği gibi 30-40 bin kilometrede silinmeyecek bir lastik.
10 sene gider mi diyorsun ha?
Rahat.
Evet, şimdi arka tarafı sökmeye başladık. Bu kasa çıkacak inşallah.
tabii çok zor çıkıyor. Evet. Açık
Biraz tek tek uğraşmak gerekiyor. Çünkü uygun matkap ucunu bir türlü bulamadığımız için bu şekilde sökeceğiz.
çıktı.
Gerçi kolay oluyor herhalde, değil mi?
Kolay. Gevşettikten sonra
Neyse, bir tane daha varsa ben de buradan başlayayım köşeden.
yok, hemen şey yaparız.
Tamam.
Şu arkadaş ama şey biraz gevşettikten sonra
Tamam.
Yan da alayım hocam.
Evet, arka tarafa ulaştık. Ön tarafa ulaştık artık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha güzel, eskisinden de daha güzel görünüyor. Dokunursak elimiz boya.
Evet, ustalarımız 10 numara lastikleri taktılar. Jantlar da yapıldı. Şöyle harika bir şey çıktı ortaya. Ön tarafta da lastikleri değişecek. Şimdi arka değişti. Ön aynı. Aradaki farkı görüyorsunuz. Serkan Usta'nın yanından ayrılmıyorlar. Muhabbetleri çok iyi, çok iyi anlaşıyorlar. Evet, ustamız boyaya başladı.
Oldu mu ya? Hadi, hadi usta, hadi.
Şimdi arabanın lastiklerini taktırdık. Jantlarını boyattık. İçine hava verdirdik. Arka tarafını söktürdük.
Çocuklar kasada gidiyor.
İçerisindeki kenarındaki siyah tabakayı da kaldırdık. Kaldırdık daha doğrusu hep birlikte. Şimdi diskimizin birinde çatlak vardı. Bu disk değişiminde de ikisinin aynı anda değişmesi gerekiyor. Diskimizi aldık yenisini. Ustamız şimdi bize disk değişimini yapıyor. Böylelikle aracın en önemli kısımlarının bakımı bitmiş olacak.
Şöyle mi oluyor?
Evet, oraya oluyor. Bak şimdi şunları da takacak.
Yani.
Evet.